Doğunun Işıkları.
Merhaba sevgili dinleyiciler. TRT Radyo 1'de Doğu'nun Işıkları başladı. Programı hazırlayan Osman Nuri Boyacı, teknik yönetmenimiz İhsan Bulut ve spikeriniz ben Mehmet Çelikyay. Bu hafta Ömer Hayyam'ı konuşacağız. Program konuğumuz Gazi Osman Paşa Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Erkan Göksu bizlerle. Efendim merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Selçuklu kültür coğrafyasında yetişmiş en değerli isimlerden biri tarihçi, matematikçi, astronom, bilgini Ömer Hayyam'ı konuşacağız sizinle. Öncelikle Ömer Hayyam bu kültürden nasıl etkilendi Sayın Göksu?
Evet, şimdi ışığın doğudan yükseldiği, tabiatın da kabul ettiği bir gerçek.
Evet.
Dolayısıyla bu ışıklar arasında olan Ömer Hayyam'ın bu başlığı taşıyan, bu ismi taşıyan programda ele alınması çok önemli, çok sevindirici. Bunun bir sebebi de şu, her ne kadar doğunun bir ışığı olmasına rağmen ne yazık ki Ömer Hayyam doğuda gördüğü ilgiden çok batıda ilgi görmüştür. Dolayısıyla bu program vesilesiyle Ömer Hayyam'ı tekrar hatırlamak, ondan bahsetmek, onun özelliklerinden, farkından bahsetmek çok sevindirici. Efendim şimdi Ömer Hayyam Selçuklular döneminde yaşamış, yetişmiş, eserlerini Selçuklu kültür coğrafyasında vermiş bir ilim adamı. Bu münasebetle Selçuklu coğrafyasının, Selçuklu kültür ve medeniyet dünyasının da tebarüz ettirilmesi icap ediyor.
Evet.
Doğum tarihi ve ölüm tarihi tam olarak net bilinemese de işte Selçuklu Devleti'nin Horasan bölgesinde faaliyete başladığı, ortaya çıktığı dönemlere denk geliyor. Genelde araştırmacılar 1039 ve 1048 yılları arasında bir tarih olduğunu kabul ederler. İşte bu tarihler de Selçukluların bölgeye hakim oldukları dönem. Şimdi Selçukluların Türk İslam devletleri içerisinde, diğer Türk İslam devletleri içerisinde özel bir yeri var.
Şöyle ki Selçuklular kurmuş oldukları müesseseler, gerek devlet teşkilatı gerekse ilim, kültür ve sanat müesseseleri itibarıyla esasında bütün Türk ve İslam tarihine ışık tutmuş, zemin hazırlamış bir kültür ve medeniyetin adıdır. Bu manada Selçuklu Devleti'ne tam manasıyla bir kültür ve medeniyet devleti demek mümkündür. Mesela biz hani tarih deyince Türk tarihi özellikle hemen aklımıza Osmanlılar gelir, medreseler gelir, devlet teşkilatı gelir. Bu ayrıntısını uzun uzun sıralamaya hacet yok. Lakin bu bahsettiğimiz müesseselerin hemen tamamının temeli Selçuklular döneminde atılmıştır. Mesela medrese olgusu bile İslam tarihinin daha önceki dönemlerinde küçük denemeler vesaire mevcut olmakla beraber ciddi manada bugün medrese deyince aklımıza gelen o müessis haliyle Selçuklular döneminde ortaya çıkmıştır. Bu yine Selçukluların bilim, kültür ve sanat alemiyle, dünyasıyla alakalı diğer bir özelliği de şudur. Selçuklu coğrafyası günümüzde 10 milyon kilometre kareyi bulan bir coğrafya. Ve günümüzde bu coğrafya üzerinde 35'e yakın devlet kurulu. Şunu söylemek istiyorum. Çok farklı dinlerin, dillerin, etnik kökenlerin, dini işte mezhep ve diğer grupların yaşamış olduğu çok geniş bir coğrafya. Ve işte Selçuklular bu coğrafya üzerinde her türlü din, ırk, dil vesaire ayrımı yapmaksızın ilme, irfana, kültüre değer vermiş ve bunları meyzedebilmiştir. İşte Ömer Hayyam gibi sıra dışı bir alimin, sıra dışı bir şairin ortaya çıkmasında ve eserlerini vücuda getirmesinde, bunun daha sonra hem doğuya ve özellikle batıya ışık tutmasında bu çok önemli bir etkendir. Özellikle bunu belirtmek gereği duyuyorum.
Hı hı.
Yani Ömer Hayyam'ın, Nizamül Mülk'ün, İmam Gazali'nin çağından bahsediyoruz. Bu çağda bu insanların bu başarılı çalışmalarında yaşadıkları kültür coğrafyasının hakimi pozisyonunda olan Selçuklu sultanlarının, Selçuklu İdare Teşkilatı'nın, Selçuklu ufkunun çok büyük etkisi vardır. Özellikle belirtmek istedim.
Kesinlikle. Peki efendim, şairliği ön planda olan Ömer Hayyam'ın ilgilendiği ve eser verdiği bilim alanlarından da bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi Ömer Hayyam'ı evet genel olarak şairliğiyle tanıyoruz, biliyoruz. Ama Ömer Hayyam yaşadığı devirde henüz şairliğiyle meşhur değildi.
Daha sonraki yüzyıllarda kendisinin vefatından sonra bazı rubaileri yayınlandı, bazı müelliflerin eserlerine girdi. Ama o devrinde büyük bir matematik, geometri ve astronomi alimi olarak biliniyordu.
Evet.
Bunun yanında felsefe ve müzikle ilgili de eserleri vardır. Yani aşağı yukarı bugün bilebildiğimiz kadarıyla 20'ye yakın eserinin olduğu söyleniyor. Bu eserlerden 3-4 tanesi doğrudan doğruya matematikle alakalı. Mesela 3. dereceden denklemlerin çözüm ve yöntemlerine dair, efendime söyleyeyim denklemlerin sınıflandırılmasına dair, işte Öklid'in elementleri üzerine yazılmış olan bir yorum, bir şerh şeklinde bir eseri var. Bunun dışında kendi kurduğu gözlem evinde yapmış olduğu astronomiyle ilgili çalışmaları arasında sayabiliriz bunu. Gözlemlerin sonuçlarını içeren bir şey var. Yine bir hidrostatik bir terazi kurmuş, kendi icadı olan bir şey bu ve bununla ilgili bir eseri var. Bunun dışında bir nevi tarih ve kültür eseri de diyebileceğimiz, benim de özellikle üzerinde çalışmış olduğum Nevruzname adını taşıyan biraz astronomi ile ilgili, biraz da yine kültürel sahalarla, tarihi sahalarla ilgili bir eseri var. Bunun dışında yine müzik adamı sıfatıyla yazmış olduğu bir eseri var. Buna benzeyen eserleri var. Yine tabii ki felsefeye dair Silsile-i Tertip ismini taşıyan bir eseri var ki burada da yine Farabi ve İbn Sina ekollerinin, onların kozmolojilerinin üzerinde akıllar, nefisler ve unsurlarla madenler vesaire bunlar hakkında eserleri var. Yani o dönemde yaşayan birçok alimde görebildiğimiz bir özellikle sadece bir alanda değil, birbirine bağlı, bazen de bağsız, alakasız alanlarla ilgili evet eserleri, çalışmaları mevcut.
Birçok alanda ilim yapmış. Evet. Sayın Göksu, siz Ömer Hayyam'ın Nevruznamesini tercüme ettiniz ve ona göre, Nevruzname'ye göre at ve at türleri var mesela buradan bir bölüm. Biraz da ondan bahseder misiniz bize?
Tabii ki şimdi Nevruzname, önce eserin niteliğinden bir bahsedelim.
Nasıl bahsediyor orada?
Malumunuz Nevruz kelimesi Farsça bir kelime ve yeni gün anlamına geliyor.
Evet.
Bu yeni gün tabii moda kelime olarak tercümesi. Bu esasında yılbaşı anlamına geliyor.
Baharın başlangıcı anlamı var değil mi?
Dolayısıyla sadece evet yani yeni gün, baharın Yeni yılın başlangıcı anlamı taşıyor. Bu manada düşünecek olursak bütün toplumlarda, ki buna İslamiyet öncesi Türk tarihi de dahil, en eski çağlardan itibaren Nevruz yani yılbaşı kutlamaları yapıyorlardı. Şimdi Ömer Hayyam bu eserinde, Nevruzname isimli eserinde, bu eserin yazılması öncesi veya sonrasında bizim meşhur Selçuklu Sultanı Melikşah'ın Celali Takvimi adını verdiğimiz bir yeni bir takvim çalışmaları başlattığını biliyoruz. Ve burada içinde Ömer Hayyam'ın da bulunduğu bir alim astronomlardan oluşan bir heyet kurduğunu ve bu takvim hesaplamalarını başlattığını biliyoruz. Ama ne yazık ki sultanın
Matematik camiası da bunu yakından biliyor zaten, değil mi Sayın Göksu?
tabii ki yani literatüre de geçmiştir Celali Takvimi şeklinde. Celalüddevle Sultan Melikşah'ın lakabıydı. Dolayısıyla Celali nispesi ona nispetle, yani Melikşah'a nispetle verilmiştir bu takvime. İşte Ömer Hayyam bu çalışmalar devam ettiği sırada veya sonrasında böyle bir eser kaleme alıyor. Esasında Ömer Hayyam'ın yazmış olduğu diğer o bilimsel eserlerden farklı bir niteliği var. Çünkü bu eserde ilk önce Nevruz'un ortaya çıkışı, işte daha sonra eski İran takviminde yapılan, efendime söyleyeyim, bir takım değişiklikler vesaire vesaire, bunlardan bahsettikten sonra lafı Nevruz kutlamalarına getiriyor. Ve bu Nevruz kutlamaları sırasında Mubed Mubedan, yani baş rahip diyebiliriz. O eski İran dinlerinde mevcut olan din adamlarına verilen isim Mubed ve Mubedan, yani Mubed Mubedan onların başı, baş rahip diyelim biz daha iyi anlaşılması için.
Hı hı.
Onun sultana, o dönemin emirine, padişahına sunduğu hediyeleri veya bu mubedi mubedanlara sunulan hediyeleri her bir bölüme koymak suretiyle bunlar hakkında bilgi veriyor. İşte bu cümleden olmak üzere ilk olarak altın, daha sonra çeşitli defineler, yüzük, buğday, kılıç, ok ve yay, işte kalem, at, şahin veya kartal, bunlardan bahsediyor. Bunlar o dönemde işte Nevruz gününde, yani yılbaşı kutlamasında sunulan hediyeler. Fakat bunlardan bahsederken içinde yaşadığı coğrafyanın Bu saymış olduğum nesnelerle ilgili kültürel ve medeni özellikleri hakkında da bilgi veriyor. Mesela attan bahis açtınız.
Evet.
Ben de bu atlarla ilgili bir takım çalışmalarım olduğu için dikkatimi çekmişti ve bir makale halinde de yayınlamıştım. At çeşitlerinden, bu atların özelliklerinden, at hastalıklarından, iyi atlardan, kötü atlardan vesaireden bilgi veriyor. Şimdi Ömer Hayyam'ın Selçuklu kültür coğrafyasında yaşayıp eserlerini bu coğrafyada verdiğini düşünecek olursak, eserin her ne kadar yazılma amacı işte Selçuklu kültür ve medeniyet tarihi hakkında bilgi vermek olmasa da biz bu eserden o coğrafyaya ait çok güzel bilgileri çıkartabiliyoruz. Özellikle bu atlarla ilgili bölümde çok nadir bir kayıt olmak üzere Afresyap'tan, efsanevi Turan padişahı olarak bütün Fars kaynaklarında geçen Afresyap'tan, ki biz onu Alper Tunga olarak biliyoruz, bir atasözü naklediyor. Ve bunu da Türkçe olarak yazmış. Eser Farsça ama eserde Afresyap der ki şeklinde başlıyor ve diyor ki at irge anda kim gökke ay. Yani gökyüzü için ay neyse melikler içinde at öyledir. Bu o dönemde
Yani atın Türk kültüründeki önemini çok güzel ifade ediyor değil mi aslında?
tabii ki zaten atın özellikle Türkler için çok büyük ehemmiyeti olduğunu artık bütün dünya kabul ediyor.
Evet.
Ne yazık ki bu at kültüründen de yani ilerleyen zamanlarda birazcık uzaklaştık.
Evet.
Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tarihe baktığımız zaman Türk denilince akla gelen ilk şeylerden bir tanesi ata binen, ata çok iyi bilen insan demektir.
Hı hı.
Yani öylesine özdeşleşmiştir.
Kesinlikle. Evet.
Ömer Hayyam da bu eserinde, bu bölümde onu vurguluyor. Diyor ki zamanımızda diyor at konusunda en ileri giden millet Türklerdir. O kadar ileri gitmişlerdir ki onların bütün işleri at iledir. At da onlarladır.
Hatta at üzerinde okçuluk da Türklerin çok ustalaştığı alanlardan bir tanesi Sayın Göksu.
Evet, evet, kesinlikle.
Bir de evet.
Benim de bu konuda bazı çalışmalarım var. Özellikle işte dedik ya, Türk ata binen adamdır, ok atan adamdır diyebiliriz. Yani bu derece özdeşleşmiştir Türklerle.
Hı hı. Sayın Göksu, az önce dediniz ya Ömer Hayyam Batı kültüründe daha fazla tanınıyor. Şimdi Doğu kültüründe yetişen Ömer Hayyam Batı'yı nasıl etkiledi? Hangi eserleri Batı'da okundu ve değerlendirildi?
Ömer Hayyam'ın Doğu'da hem yaşadığı dönemde hem vefatından sonra birazcık böyle geri planda kalmasının esasında temel sebebi onun biraz kişisel hayatı diyebiliriz. Yani Ömer Hayyam özellikle bize ulaşan rubailerinde tırnak içinde söylüyorum şarap övücüsü şeklinde algılanmış. Ve buna bağlı olarak da bu tür konularda hassasiyet sahibi olan ulema tarafından birazcık küçük görülmüş. Fakat Batı'da böyle olmamış. Batı'da bizim özellikle bu Haçlı seferlerinden sonra başlayıp 15. 16. asırda devam eden ve Altın Çağına da 19. yüzyılda ulaşan Batı'nın Doğu'yu merakı, Doğu'yla ilgili bilgi ve belgeleri öğrenme şeklinde özetleyebileceğimiz başlangıç itibariyle oryantalizm dediğimiz bir süreç var. Bu oryantalizm süreci 19. yüzyılda öyle bir noktaya geliyor ki Doğu'ya ait Arapça, Farsça, Türkçe ve diğer, tabii Doğu deyince sadece Türkler, Müslümanlar değil, Hint coğrafyasına, Çin ve diğer bölgelere dair bütün edebi eserlerin, ilmi eserlerin ve hatta dini eserlerin tercüme faaliyetleri başlatılıyor. İşte bu hengamede Batılılar Ömer Hayyam'ı keşfediyorlar. Ve Ömer Hayyam'ın özellikle rubailerinin yayınlanmasından sonra büyük bir şöhret kazanıyor. Ama şunu da söyleyelim, sadece rubaileriyle değil, onun özellikle bu biraz önce bahsettiğimiz cebir, geometri ve astronomi ile ilgili eserleri büyük ilgi görüyor.
Evet.
Hatta o derece ki mesela Londra'da 1892 yılında, yani 19. yüzyılın sonlarına doğru onun adını taşıyan bir kulüp kurulmuştur. Yine 1970 tarihinde ayın üzerindeki kraterlerden bir tanesine şeyin adı veriliyor. Ömer Hayyam'ın adı veriliyor.
Öyle mi?
Bakın 1970'te. Yine 1980'lere geldiğimizde yeni bulunan bir kuyruklu yıldıza da yine Ömer Hayyam'ın adı verilmiş. İşte sadece bu verdiğimiz örnekler bile Batı'da Ömer Hayyam'ın özellikle işte matematik ve de tabii ki astronomi alanında ne kadar tanındığı, saygı gördüğünü çok açık bir şekilde ortaya koymakta.
Doğru. Peki Rubaileri dışındaki eserlerinden de biraz daha bahsedebilir miyiz Sayın Göksu?
Dediğim gibi biraz önce izah etmeye çalıştım. Aşağı yukarı 20'ye yakın eserinin olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu o dönemde, yani Orta Çağ ilim aleminde eser vermiş kişilerin eserlerinin günümüze ulaşması konusunda birkaç sıkıntıyla karşılaşmaktayız. Şimdi o dönemde tabii matbaa ve buna benzeyen şeyler olmadığı için eserler alimin elinden çıkan bir tek nüsha bulunuyordu. Bazen bunlar daha sonra çoğaltılabiliyordu ve kütüphanelerde bulunuyordu. Bu kütüphaneler de zaman zaman ne yazık ki başta Moğol istilası olmak üzere Doğu kütüphaneleri zaman zaman çok olumsuz şeyler yaşadılar.
Ve buna bağlı olarak da bazı eserler kayboldu. Dolayısıyla bizim bu Ömer Hayyam'ın 20'ye yakın eseri var derken bilinenler veya mevcut bulunanları söylüyoruz.
Evet.
İşte Rubaiyat dışında, yani Rubaileri dışında Risale fi Taksimi Rub'i Daire isimli bir eseri var. Burada işte 3. dereceden denklemlerin çözümünün yöntemlerine dair fikirler beyan etmiş ve Avrupa'da işte ilgi gören eserlerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Yine Risale fil Berrahin isimli bir eseri var. Burada da denklemlerin sınıflandırılmasına ve her grubun çözüm yöntemlerine ilişkin ki bu eserlerde ortaya koyulan fikirler uzun yıllar, hatta asırlar boyunca aşılamamıştır diyebiliriz. Bir de şöyle bir
Belki de evet, buyurun.
algı yanılması olmasın. Bir şeyi ilk defa söylemek çok önemli. Mesela Ömer Hayyam'ın bu söylediğimiz eserlerde bu denklemlerin çözülmesine dair ortaya koyduğu yöntemler günümüz biliminin ulaştığı seviyede yani normal bir şey gibi belki görülebilir. Ama bunun 1000 yıl önce ortaya koyulan bilimsel şeyler olduğunu düşünecek olursak Ömer Hayyam'ın evet devrin ne kadar önemli olduğu, işte bir ışık dedik ya, ışık gibi parladığı daha iyi anlaşılır.
Önemi burada ortaya çıkıyor zaten. Doğru. Evet.
Bunların içerisinde belki en ilginç olanı çok fazla bilinmeyen Ömer Hayyam'ın müzikle ilgili bir şeyi var, bir eseri var.
Şimdi tam müzik demişken Sayın Göksu, programın da sonlarına doğru geliyoruz. Şimdi Ekrem Ataer'in bestesiyle Ömer Hayyam'dan Semerkant'ı dinleyelim isterseniz ve güzel sohbetimizi özünüze sığınarak bitirelim, olur mu Sayın Göksu?
Ne güzel, ne güzel. Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için, değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için Sayın Göksu.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.